Sevgili MESAM üyeleri, hepinize merhaba. Öncelikle geçmiş mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Hayatın bayram tadında olmasını diliyorum hepimiz için. E, dilekte, temennilerde bulunuyoruz. E, öyle bir gelenek vardır ya, ama hayatı bayramlaştırmak e, tabii ki bizim elimizde. Hepimiz kendi kapımızın önünden başlarsak işe pek çok şeyin değişeceğine inanıyorum. Sevgili dostlar, bugün önemli bir gün. yirmi altı Nisan Dünya Fikri Mülkiyet Hakları Günü. Şimdi e, bugün Türkiye olarak fikri mülkiyette dünyanın neresindeyiz? Birkaç şey değinmek istiyorum, sonra diğer konulara e, geçmek istiyorum. Biz maalesef dünyanın son on on beş ülkesinden birisiyiz. Avrupa'nın son sırasındaydık göreve başladığımızda. Şimdi bir iki basamak yükselmiş miyiz bilmiyorum. Ama bu e, sadece meslek birlikleri yöneticilerinin çabalarıyla olacak bir şey değil, üst sıralara tırmanmak. Şüphesiz ki bunun pek çok boyutu var. Her şeyden önce bir sosyal boyutu var, bir eğitim boyutu var, bilinçlenme ihtiyacı var. Bu fikri mülkiyet denince fikri mülkiyet üzerinden geçimini sağlayanlar başta olmak üzere ürettiklerinin karşılığını alan, yani fikri mülkiyetten para kazanan üyelerimizin, MESAM ve diğer bütün meslek birliği üyelerinin en başta bu konuda bilinçlenmesi, bilgi sahibi olması, sonra da toplumu bu konuda bilgilendirmesi gerekmektedir diye düşünüyorum. Örneğin yaklaşık on on bir milyon nüfusa sahip Yunanistan bizim neredeyse dört beş katımız telif topluyor. sekiz milyonluk İsviçre'de bu oran yüz kırk milyon euro, yüz kırk milyon İsviçre frangı. Şimdi biz Türkiye olarak yaklaşık otuz beş kırk milyon euro gibi bir telif topluyoruz yıllık. Yeter mi bu? Şüphesiz yetmez. Türkiye'de hep söylüyorum, T L olarak baz alırsak eğer yaklaşık bugünkü koşullarda dört beş milyar gibi bir telif rezervi, bir telif interlantı var. Peki ne var bunun önünde engel olarak? Hukuki engeller var, sosyal engeller var, eğitimle ilgili sıkıntılarımız var. Bunları bir gün daha kapsamlı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Uzun video çektiğimizde şüphesiz ki izlenmiyor. E, kısa videolarda da anlatılacak gibi değil ama bir yolunu bulacağız. Bunu topluma anlatacağız. Hep beraber anlatacağız. Siz de bize destek olacaksınız. Bir örnek vermek gerekirse, Biz göreve başladıktan sonra bir uygulama gerçekleştirdik. Dedik ki başta bizim üyelerimiz olmak üzere toplum müzik dostu mekanları tercih etsin. Müzik dostu mekan ne demek? Telifini ödeyen mekan demek. Değerli dostlar, nasıl olsa herhangi bir kafeye gideceksiniz. Nasıl olsa herhangi bir mağazadan alışveriş yapacaksınız. Nasıl olsa ayda yılda bir defa da olsa ailenizle bir akşam yemeği yiyeceksiniz dışarıda. Peki tercihiniz neden müzik dostu mekan olmasın? Önünde nasıl bir engel var? Bir engel yok. Aksine telifini ödeyen bu kuruluşlara tercih ederseniz, bu kuruluşlara giderseniz eğer sanatı ve sanatçıyı da dolaylı olarak desteklemiş olacaksınız. Bunu sizlerden özellikle rica ediyorum. Şimdi Türkiye neden gerilerde? Şunu belirteyim, özellikle Avrupa'da yaklaşık otuz kırk ülkenin bin dokuz yüzlü yılların başında fikri mülkiyeti kabul ettiğini, meslek birliklerini kurduğunu görüyoruz. Türkiye'nin telif hakları yasasını, yani beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nu ancak bin dokuz yüz elli iki yılında kabul ettiğini görüyoruz. Ve kabul ediyor etmesine yasası var ama uygulamada yok. Yani ancak bin dokuz yüz seksen yedi yılında o dönemin kıymetli büyükleri Nevzat Sümer, Alaaddin Yavaşça, Yıldırım, e, Gürses, pek çok büyüğümüz sağ olsunlar MESAM'ı kuruyorlar. doksanlı yıllarda da telif toplamaya başladık. Yani batılı toplumların yaklaşık yüz yıl önce hayata geçirdiğini biz şunu şurasında yirmi beş otuz yıl önce hayata geçirdik. Yani onlara göre emekleme dönemindeyiz. Evet, pek çok şeyi devletten bekliyoruz. Hukuki düzenlemeleri devletten bekliyoruz. Bilinçlenme konusunda milli eğitim müfredatına sokmak suretiyle devletten bekliyoruz. Hemen her bakanlıkla işimiz var. Peki bunu kim yapacak? Şüphesiz ki bu meslek birliklerini yöneten yöneticiler yapacaktır. Biz onunla ilgili çok güçlü adımlar attık ama araya, e, pek çok şey girdi. Deprem girdi, şimdi seçim girdi. on dört Mayıs'ı bekliyoruz. on dört Mayıs'tan sonra hangi parti göreve gelirse gelsin bu elzem konuları çıkartmak, e, boynumuzun borcu olsun. Bu konuda canla başla mücadelemizi sürdüreceğiz. Hepinizin Fikri Mülkiyet Günü, Dünya Fikri Mülkiyet Günü, e, kutlu olsun diyeceğim ama ortada ülkemiz adına kutlanacak pek de şey göremiyorum. Ha, pek çok ülke, Orta Doğu ülkelerine göre çok ilerideyiz ama emsal alacağımız onlar değil. Hiçbir zaman kötüyü, hiçbir zaman eksik olanı emsal almayacağız. Daima Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği istikamette, muasır medeniyet istikametinde en iyi olana yönümüzü çevirdik ve istikametimiz o doğrultuda. Bilimsel çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Diyorum ya, üst yapı gözükmez, altyapı gözükür. O altyapıyı size anlatacağız. Çok güçlü bir altyapı gerçekleştirdik MESAM M S G olarak. Bugün şu anda altyapı itibariyle Avrupa'nın gerisinde değil, onlarla aynı standartlardayız. Geriye kalıyor toplumsal bilinçlenme, hukuki düzenleme ve buna bağlı şeyler. Bunu mutlaka yapacağız. Sevgili dostlar, bugün size temsilcilerimizden bahsedeceğim. Özellikle yani bunların hepsinin gönüllü olduğunu da belirtmek istiyorum. Yönetim kurulumuz bir karar aldı. Her ilde MESAM yönetimini temsilen birileri olsun. O ilin insanı onu muhatap alsın ama o ilde de o arkadaşımızı bilgilendirerek ne yapması gerektiğini anlatarak o ilde kurumumuza üye olmamış ama sayısızca eser üretmiş olanlar bir kere bir üye olsun, nasıl üye olunduğunu onlara anlatsın. Bizim web sayfamızda var ama toplum olarak biz okumayı pek sevmediğimiz için ya da benim gibi böyle biraz uzun konuşanları da dinlemeyi sevmediğimiz için şimdi orada bir de yüz yüze doğrudan muhataplık gerektiren işler, bu bir. İki, <clears throat> o ilde kafeler, restoranlar, e, zincir mağazalar, marketler vesaire lisanslama çalışmaları gerçekleştiğinde evet ben MESAM'ın üyesiyim ve burada yaşıyorum. Ödeyeceğiniz her telif bizim gibi sanatçılara gelecek diyebilsin. Ve daha pek çok konu var. Videomuzun konusu temsilcilerin görevleri değil. Temsilci diyoruz ama bir nevi yönetim adına koordinatörlük, gönüllü koordinatörlük görevleri gerçekleştirecek arkadaşlarımız. İsimlerini şimdi illerimizi ve isimlerini sizlerle paylaşacağım ama ona geçmeden önce e, Güneydoğu temsilcimiz sevgili Mücahit Aslan ve diğer temsilcimiz de sevgili Cemal Karataş kardeşlerim. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, özellikle deprem döneminde hayata geçirdikleri gönüllülük eksenli çalışmalarından dolayı. Fakat bu arkadaşımız Mücahit Aslan özellikle bilinmeyen numaralardan arayan kimileri tarafından tehdit edildiler. Siz bu deprem yardımlarını, paralarını nereden getiriyorsunuz? Nereden geliyor bu değirmenin suyu? Bakın günün birinde MESAM'da yönetim değişecek ve bunun hesabını ödeyeceksiniz şeklinde tehditlere maruz kalıyorlar.
Biz bu tehditleri çok gördük. Bu tehditleri genel kuruldan önce çok gördük. sekiz kez savcılığa başvurmak zorunda kaldık. Şunu söyleyeyim, yönetim değişmeyecek. En azından bu dönem değişmeyecek. Bunu göreceksiniz genel kurulda. Son genel kurulda aslında gördünüz. yüzde doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz gibi bir desteği siz de gördünüz. O yüzden değişmeyecek diyorum. Tehditlerinizde vız gelir, tırıs gider. Şimdi bir başka tanıyorsunuz, ismini vermeyeyim artık, çok fazla reklamını yapıyorum. Adının başında e, avukat titri de e, var. E, sosyal medyada zaman zaman az kaldı, az kaldı, görecekler günlerini. Seçimi kastediyor. on dört Mayıs'taki seçimi kastediyor. Yani hükümet değişirse eğer kendisinin mensubu olduğu parti aracılığıyla bizi bir şekilde görevden alıp kayyum atayacağını ima ediyor. Şimdi biz siyaseten gelmedik ki siyaseten gidelim. Bizim bir partiyle ilgimiz, ilişkimiz yok ki diğer parti gelsin bizi görevden alsın. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na hükmedecek bakan ve bürokratlar mevzuat çerçevesinde hareket etmek zorunda kalır, kalırlar. Öyleler zaten ama diyelim ki etmediler. Diyelim ki senin gibi bir adamın sözünü dinleyip keyfi olarak bizi de buradan görevden aldılar. Biz de öyle mi ha canım görevden aldınız ne yapalım deyip gideceğiz, öyle mi? Keyfi hareket eden, zalimlik yapan, zorbalık yapan, keyifli olarak görevden alıp kayyum atayan hangi parti, hangi hükümet olursa olsun gelsin bakalım el mi yaman, bey mi yaman görürüz. Burayı terk edeceğimizi mi düşünüyorsunuz ya? Yani ya bizi hiç tanıyamamışsınız. Böyle bir işlemi yapacak kişinin iktidarını başına yıkarız. İktidarını yıkamazsak da sarsarız. Sadece bu ülkede değil, bütün dünyada rezil olurlar. Bizi bu göreve MESAM üyeleri getirdi. MESAM üyeleri götürür. Ne zaman? Genel kurulda der ki ben memnun değilim sizden, verdiğiniz hiçbir sözü tutmadınız. Ben sizden memnun değilim, adil değilsiniz. Ben sizden memnun değilim, şeffaf değilsiniz. Ben sizden memnun değilim, hiç çalışmıyorsunuz, çalışkan değilsiniz. Oturuyorsunuz, yan gelip yatıyorsunuz der, emaneti bizden alır. O zaman biz de çıkar bir konuşma yaparız. Geçmişe dönük bize sundukları destekten dolayı teşekkür eder. MESAM defterini kapatırız. Bir daha MESAM'ın arka mahallesinden de geçmeyiz. Ama Başka türlü hiç kimsenin vesayetini kabul etmeyiz. Bu da böyle biline. Hele hele görev yapan, depremde insani bir görev yapan arkadaşlarımızı tehdit etmek kimsenin haddine değildir. Şimdi o kadar delikanlıysanız mertçe davranın, kendi numaranızdan arayın. Neden özel numaralardan arıyorsunuz? Neden gizli numaralardan tehditler savuruyorsunuz? Biz bunu kimlerin yaptığını az buçuk tahmin ediyoruz. Genel kurul öncesi pandemi döneminde araç çıkardık, gıda kolileri dağıtıyoruz. O aracı valiliğe ihbar edip Kasımpaşa'da kim bağlattıysa, Kahramanlar Otoparkı'na kim çektirdiyse, sekiz saat gıda dağıtmamızı kim engellediyse o yapmıştır. MESAM üyelerine herhangi bir devlet hastanesinde sürünmesinler, çok kalabalık, bunlar sanatçılar, özel insanlar deyip Memorial hastaneleriyle işbirliği içine girdik. Onlar tedavi edeceklerdi üye arkadaşlarımızı ama pandemide torpil diye Sağlık Bakanlığı'na, CİMER'e, Emniyet Müdürlüğü'ne kim şikayette bulunmuşsa bu aynı yöntemleri onlar hayata geçirmişlerdir. MESAM üyeleri bu genel kurulda da bunlardan bunun hesabını soracaktır diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, gelelim hangi ilde kim temsilcimiz? Şöyle Adana'yla başlayalım değerli dostlar. Adana'da aynı zamanda Haysiyet Kurulu Başkanımız olan Özkan Can Canbolat başkanlığında Tahir Çakay, Ayhan Karakaya Adana temsilcilerimizdir. Adıyaman'da Aziz Çelik, Alanya'da Necip Topal, Antalya'da Murat Balaban ve İlke Türkdoğan, Aydın'da Muhammed Yılman ve Turan Çeliker, Balıkesir Salih Güngör, Deniz Sevim Eriş, Batman İzzet Arpa, Bilecik Akın Akıntürk, Bursa Şerif Pir ve Cengiz Bütün, Denizli Selami Duman, Diyarbakır İbrahim Candan, Düzce Mustafa Uysal, Edirne Gökçe Dayanç, Elazığ Erdal Küçükkaya, Eskişehir Mithat Körler, Gaziantep Zekeriya Tutak, İzmir Büyükkent, o yüzden temsilci sayımız fazla, Ahmet Korhan Özgören, Muammer Çetinyay, Yasemin Avanoğlu, Murat Sincar, Ümmühan Çetin, Reşat Yaman, Şeref İzgü ve Engin Çır, Kars Salih Şahin, Kastamonu Ahmet Aykın, Kayseri Recep Alemdar, Kilis Mehmet Yakar, Kocaeli Mesut Özşahin, İsmail Avcı, Sami Açar, Malatya Mahmut Atabay, Manisa Çetin Erlik, Mersin Mehmet Şahan, onu Ozan Esrari diye tanıyorsunuz, Esrari Baba ve Mersin'deki diğer temsilcimiz Rıdvan Okyar. Muğla Osman İşmen, Hakan Girit, Yelda Karataş. Muş Yaver Aydın, Nevşehir Tolga Celal Güngör, Niğde Fikret Dikmen, Ordu Selahattin Aygün, Osmaniye Talat Ersoy, Rize Abdullah Karaman, Sakarya Emrah Fındık, Samsun Cavit Ersoy, Şanlıurfa Ahmet Badıllı ve Mahmut Durgun, Sivas Hasan Karabaş, Tekirdağ Abdullah Akgül, Tokat Ayhan Çabuk, Aşık Ayhani diye tanıyorsunuz dostumuzu. Trabzon Mehmet Çolak, Ali Önder Balcı, Tunceli Melahat Çam, Uşak Hasan Çuha, Yalova Ahmet Aydın ve Nilgün Paksoy, Zonguldak Burak Altay, Balıkesir Lütfü Gültekin, yine Balıkesir'deki dostlarımızdan birisi. Az önce Balıkesir'i sayarken adını söylemeyi unutmuşum. Erzincan Ünal Fırat, Giresun Cemal Bayram, Adem Güney, yine Aydın'daki bir diğer dostumuz da İsmail Şencan. Hakkari Aydın Aydın, yine e, Mersin'deki bir diğer dostumuz Yıldıray Mülayim, Kırklareli Hakan Kurum, Trabzon Adem Ekiz ve Cengiz Selimoğlu, Güneydoğu Anadolu e, koordinatörlerimiz Cemal Karataş ve Mücahit Arslan diye belirtmiştim. Yurt dışı, yurt dışındaki çoğu arkadaşımıza ulaşamadılar. Almanya, Duisburg, Ali Asker Arduç, Frankfurt Erkan Korkmaz, Ozan Şahturna, Brüksel Cüneyt Duru, Kopenhag Kadir Demir, İsviçre Dallıkon Özer Ürün, İsviçre Basel Ali Dedeoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ayhan Başkal, Romanya Bükreş Mehmet Aslan e, ve ulaşamayan, ulaşılamayan arkadaşlarımızı tekrar arayacaklar arkadaşlarımız e, ve bunu da sizlerle paylaşacağız. Değerli dostlar, müzik dostu mekan. Kısacası telifini ödeyen mekan. Lütfen Bunu yaygınlaştıralım. Şimdi mesela koordinatörlerimizin yönetim adına gönüllü koordinatörlük yapan birbirinden değerli bu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kendi illerinde ne yapacaklar biliyor musunuz? Bütün insanları müzik dostu mekan kampanyasının içine dahil edecekler. Görevlerinden biri de bu olacak. Gönüllü çalışan, başarılı işlere imza atan, samimiyetini zaman içerisinde gördüğümüz arkadaşlarımızı üst kurullara aday göstereceğiz. Tabii hepsini aynı anda değil, yirmi altı üst kurul üyesi var. Onlara bir kontenjan ayıracağız. Dönüşümlü olarak her biri burada bulunacak. Sadece bu arkadaşlarımızı değil, hep aynı isimler olmasın diye daha önce iki bin yirmi bir yılında on altıncı olağan genel kurula giderken bir söz vermiştik. Bir, bir liste açıkladık ama önümüzdeki genel kurulda bunun en az yüzde otuz beşi, yüzde kırkı değişecek demiştik. O sözümüze de bağlı kalacağız. Genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Sizler daha eğitimli, dünyayı daha iyi okuyabilen, açıkçası bizden daha ileride, daha öndesiniz. Meslek birliklerinize duyarsız kalmayın, ilgilenin, fikri mülkiyet konusunda kendinizi geliştirin ve buralarda, üst kurullarda görev yapın. Bu samimi bir çağrıdır. Genç insanların buraya katacağı çok şey olduğuna, olacağına inanıyorum. Farkı gördünüz. İki yıldır genç insanlar daha dinamik olur, daha enerjik olur. Ben de altmış beş yetmiş yaşına geldiğimde haliyle şu anki enerji bulamayabilirim. Ha, o zamana kadar kalır mıyım? Hiç zannetmiyorum. Tadında bırakmak lazım. Zirvedeyken bırakmak lazım ki insanlar sizin yaptıklarınızı anlatsınlar gelecek kuşaklara da. Aksi halde güzel olarak bıraktığınız isim de tartışma konusu olur. İsminiz de kalmayabilir. Bunları paylaşmak istedim sevgili dostlarım. Tekrar hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinin de ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İyi olan kazansın, sorunlarımızı çözecek olanlar kazansın, toplumu bütünleştirecek olan, birleştirecek olanlar, sen ben ayrımı yapmayacak olanlar, gerçekten bu toplumun yaşanan artık kangrenleşmiş sorunlarını çözecek olanlar kazansın. Bizim de sorunlarımızı çözecek olanlar kazansın. Bütün yarışmacılara başarılar diliyorum.